Bak Ayşegül Hanım, benim bir tane kayınbiraderim var. Eve geldiğimde kayınbiraderimle bunu uygunsuz pozisyonda yakaladım ben. Kayınbiraderimin kucağında oturuyordu. Ne demek ne alakası var?
Bak seninle yeminle konuşuyorum, benim de adam gibi konuş.
Tehdit mi ediyorsun lan beni? Kayınbiraderimin kucağında oturmuyor muydun?
Bir şey diyebilir miyim? Bizim iki tane meyvemiz var çocuğumun. Bunlar.
Olmaz olaydı be.
Aklında da bakayım Ayşegül Hanım. Ben bakayım.
Ne bakire misin?
Sen nereden sen? Gerizekalı sen nereden bilirsin?
Ben bilmeyeceğim de kim bilecek? Bakkal mı bilecek?
Konuşun dur. Dur.
O konuşmasın ya. Bak sen. Yapma ya. Bak karı, oraya gelirsen seni ağzını burnunu kırarım.
Bak seninle yeminle konuşuyorum.
Ulan sana gerizekalı mı dedim ben?
Bak, Ayşegül Hanım.
Ayşegül Hanım, bir aydır ishale bunun pırasasından. Yeter artık.
Ne yapıyorsun? Bak, ben sana sen benim paramı verdin sen bana.
Vermiyor muyuz?
Sen bana para veriyorsun. Bir şey söyledim. Ben ne yapayım? Ne yapayım? Konuştum konuş.
Kızım başka şeyler alıyorsun, pırasa niye alıyorsun ya? Git başka bir şey al. Bir aydır yüzünü paçalarımdan akıyor benim.
Ne? Sen elini geliyorsun sen. Kesin alıyorsun. Ne yapıyorsun? Bak, benim de adam gibi konuş. Ayşegül Hanım bak, bir şey diyebilir miyim? Bu tonguç alıyor paraları gidiyor karılarla yiyor. Gelip bunu ne yapayım? Gerizekalı sen.
Lan manyak karı, manyak karı, ne diyorsun oğlum sen?
Biz bunu elini konuştuk konuştuk.
Ulan hayatımda Rus karı görmemişim lan ben, ne diyorsunuz siz?
Ne diyeceğiz namussuz? Kimlerle paraları konuştuk.
Bak hep sesi böyle bağırmaktan oluyor ha, sesi kesik çıkıyor.
Lan kes oğlum. Bak oğlum, ne gerizekalı? Ne alakası var?
Bak geliyorum oraya.